Eyyüzü Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min alf şehri tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim. Selamun hiye hatta matleo yili fecrim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi felak min şerri ma halak ve min şerri iza ve kab ve min şerri nefasati fil ukad ve min şerri hasidin iza hasedim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri ve vesvasi li hannas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nas, min cinneti ven nas, sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselini. Velhamdülillahi Rabbil Alemin Tekabbel minne ve şu merzane ve rahmetane bi hürmetil. Fatiha